Buraya gelirken milyonlarca şey düşündüm. Ne hayaller kurdum bir bilsen. Duysan herhalde delirdi bu adam dersin. İlk işimiz hemen bir ev tutmak olacak. Şöyle kocaman bir bahçesi olan. Bizim ev bitene kadar oturacağız ama olsun. Sen de hamileliğin boyunca rahat etmelisin. Elif bu mucize gibi bir şey ya. Vallahi inanamıyorum.
Ömer.
Son zamanlarda seni üzdüm değil mi? Ama bak göreceksin bundan sonra seni hiç üzmeyeceğim.
Ömer bir dakika.
Sana güvenmediğim için beni affet. Ama gördün işte. Boşuna paranoyak olmamışım ben. Annemle babamın durumuna bak. Babamın yıllardır dünyadan haberi olmadı. Oysa ben çocukluğumdan beri biliyordum.
Biliyor muydun?
Ağır bir sır. Tabii bunun acısını senden çıkarmak için neden değil.
Ömer, beni dinle lütfen. Bir dakika dinle.
Bir sorun mu var? Hamileliğinle mi ilgili? Yoksa bebekle mi ilgili?
Evet, bebekle ilgili. Onu dünyaya getirmeyi düşünmüyorum Ömer.
Ne?
Bunu yapamam. Ömer, biz daha ne olacağımızı bilmiyoruz. Yani evliliğimiz ne olacak? Yürüyecek mi? Bir sürü sorunumuz var. Bu durumda çocuk kararı almak çok yanlış değil mi? Yani ben öyle düşünüyorum. Ömerciğim, düşününce bana hak vereceksin.
O halde sen boşanmayı düşünüyorsun. O zaman konuşacak bir şey kalmadı.
Zeynep. Ben anneme gidiyorum. Şimdi Handan Hanım'ı rahatsız etmeyeyim. Sen söyler misin?
Tabii söylerim. Akşam dönecek misiniz?
Sen gittiğimi söyle yeter. Hoşça kal.
Güle güle.
Bu nereden çıktı böyle?
Ay, hay Allah ya. Ömer Bey kızacak şimdi. Saklamamı istemişti. Galiba size sürpriz yapacaktı.
Hemen odamdan çık Elif.
Ömer, ben seni üzmek istemedim.
Elif.
Çok merak ettim seni. Telefonu niye cevap vermiyor Elif? Niye açmıyorsun kızım ya?
Ömer'e niye söyledin anne?
Birden kaçıverdi ağzımdan işte.
Nasıl kaçırırsın ağzından anne? Hem sen nerede gördün onu?
Karakola ziyarete gittim.
Karakola mı? Bunu söylemek için karakola mı gittin? İnanamıyorum sana.
Bunu söylemek için değil canım. Çocuğa destek olmak için. Gitmesem ayıp olmaz mıydı Elif?
Olmazdı. En azından kendi kızını bu kadar zor durumda bırakmazdın. Mutlu musun? Ömer öğrendiği için rahat etti mi? Ne hale geldi biliyor musun? Ona bunu söyleyeceğime ölseydim daha iyiydi. Bu benim hayatım. Senin istediğin gibi olmayacak. Doğurmayacağım anne.
Buna tek başına karar veremezsin. O çocuğun bir de babası var. Bak sonra pişman olabilirsin. Bu çok...
Hayır. Pişman olmayacağım. Ve kararım kesin. Yarın sabah için randevu aldım bile. Yarın bu iş bitiyor. Sonra Ömer'den de ayrılacağım. Bunu ona da söyledim. Hiç anlamıyorsun değil mi anne? Benim duygularımın hiç önemi yok senin için. Onu sevmiyorum. Bu evliliği sürdüremem. Bu çocuğu doğuramam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.